İyi günler arkadaşlar. Bugünkü yaptığımız oyuncaklar: motosiklet bir tane, bir tane arabamız, bir tane daha yine böyle arabamız, değişik modeller yaptım. Şu da limuzin tarzında biraz daha büyük. Evet, bunları Jenga tahtalarıyla yaptım. Silikon tabancasına olan silikonla eriterek yapıştırdım. Çok güzel yapışıyorlar. Sonra vidalarla bunları sabitledim. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Şu tekerlekleri tahtadan kestim. Matkaba tahta yuvarlak kesme aparatı var. Onunla tekerlekleri kestim. İlk yaptığım araba bu. Bunu öyle rastgele başlamıştım. Üst üste koyarak yaptım. Bu şekilde biraz daha yani diğerlerine nazaran basit oldu. Ama şunlar bilyeli. O zaman aparatım yoktu. Bu şekilde yapmıştım. Motosikleti de arkadaşlar yine tekerlekler, o zaman yine aparatı yoktu. Bakın şöyle silikonla yapıştırarak yaptım. Zımparayla, bıçakla, eskiden tabi camla, mesela cam kırıklarıyla oyarak yaptım. Bu şekilde. Bu da güzel oldu. Çocuklar bunlarla oynamayı daha çok seviyor. Hazır plastik oyuncaklar yerine bu oyuncaklardan yaptım. Severek oynuyorlar. Bakın bu da farklı bir model. Geniş bir model oldu. Tekerleklerin üstüne de şamyel parçalarından kestim. Bali ile yapıştırdım. O da hem alt kata ses gitmesini engelliyor ve güzel oluyor. Lastik teker gerçek havasını veriyor. Evet, 4 tane ürünümüz böyle.